Ay böyle şapkamı da bahar şapkası yapayım şöyle. Ameliyata gidiyorum ben. Şu göz kapağını aldırmaya. Ameliyat kombinim böyle. Küboşum damar yolumu açacak. Ayser'cim talebi açtı, beni ameliyata gönderiyor. Taşıma Oğuz da burada. <laughs> Ben ameliyata gidirem. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz dedi Muhammed. Beni ameliyata yollamak için el birliğiyle çalışıyorlar. Evet Kübra'cığım, damar yolum sende. Neslihan da geldi beni uğurlamaya.
Soldan açmıyor muyuz?
Soldan mı açacağız?
Ver kamerayı.
Ha, kamera sizde olsun.
Bunlar YouTube'a mı yükleyeceksin abla?
Canlı yayın mı açtı? Ne yaptı?
Heyecan yapıp açamazsam ya. Kameralar karşısında.
Çekmiyormuş gibi bakıyorum.
Fatoş!
Kübra açabilecek misin? Yapabilirsin Kübra. Yapabilirsin Kübra.
Bahar bonem. Güzel olmuş mu Bahar bonem?
Bakayım.
Yandan.
Yandan.
Değil ki sen de cevap vermek zorundadır.
Kocaman kocaman damarlarım vardı. Nereye gitti? Aa gerçekten hastalara damar yolu açarken
Arkasına yüzüne dönüyor. 2 saat kapıyı açmıyorlar dedim.
Mesela.
kavga çıktı.
Ne var bunda?
Tamam korkma.
Sana ne oluyor? Yok ben onu demedim. Bekliyor 2 saattir açmıyorlar dedim. Yanlış bir şey demedim. Patır patır cevap geçiyor.
Eli de çok hafif.
Saygısızlığına bak, terbiyesiz.
Kavga da var.
Kendine bir şey demiyor.
Bir şey olursa şikayetçi olursa abla siz
Videoya çekiyoruz zaten canlı canlı.
Kimi?
Video duyuluyor sesleri.
Böyle hastalar da küfür ediyor bize. Hemşire arkadaşlarıma.
Alıştık. Alıştık biz artık.
Benim şu anda hemşire olduğumu bilmiyorlar. Ben şu an hastayım. Arkadaşlarıma küfür ediyorlar. Hasta yakınları uçuyor böyle. Hani çok bizi seven hasta yakınları da çok. Onlar böyle bize bağıran hastaların üstüne uçuyorlar. Ben de uçabilirdim. Hastayım.
Şu taşıma arkadaşımızı da çeker misiniz?
İşinin başında.
Aa oldu.
İşinin başında.
Tarih yok, baş harfi yok.
Bak hala çekiyor.
Gördünüz damar yolunu açtık.
Şu önden göbeğini alabilir misin, ayva göbeğini?
Bilekliğimiz tamam. Önlüğümüz tamam. Oğuz işinin tam başında beni götürecek.
Hastamız hazır. Evet.
Tekerlekli sandalyeyle mi gidelim artık? Neslihan nasıl gidelim?
Oğuzcuğum hastamızı almaya tekerlekli sandalye.
Fatoş'um beni götürüyor musun hadi? Fatoş geldi beni götürmeye. Çok heyecanlıyım çünkü çok güzel olacağım biliyorum. Bak tarihinde atıyor.
Abla sen nereye yaptıracaktın bu arada? Doğru ameliyata girdin.
Taraf işaretlemesi yapalım.
Ben bir aşağıya arayayım.
İki tarafı da.
Sen bir yöntem falan mı yaptırdın?
Şunları göz kapaklarım böyle çok beni rahatsız ediyor.
Yöntem yapmış olabilir mi?
Süleyman'a söyleyeyim dilini direkt bağlasın.
Japon mu olsam çekik mi olsam? Nasıl olsam?
Bağlatalım mı orayı göz kapaklarını?
Efendim?
Buyur abla.
Tamam.
Sorma ya.
Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Ben gidiyorum, ne olur ne olmaz.
Darısı emekliliğine inşallah.
Allah'ım. Allah'a ısmarladık.
Ümmühan abla iki gün sonra nöbetin var ha.
Emekler çatladı.
Düzgün konuş bak.
Abla niye ameliyatına gidiyor?
Öldüğüm problem değil.
Tüm Türkiye şahit, rapor falan almıyorsun. 3 gün sonra nöbete geleceğim.
Rapor.
Ben karışmam.
Aynen öyle, 3 gün
Bak
O nöbet listesi
aram var diye
nöbet
değişmez.
ameliyat oldu.
ay gelir kalır
Ben gelmem.
Dönme.
diye.
3 gün aram var diye ameliyat oluyor. Rapor alırsa.
Yani öleceğimden sırf onun için korkuyor. Öyle olsun.
Göz kapağı ameliyatından kimse ölmedi Ümmühan abla.
Vallahi diyorum.
Evet, kimse ölmedi.
Tamam o zaman ben de ölmeyeceğim. Evet gidiyoruz Fatoş'umla. Ameliyata gidiyorum. Sen de hakkını helal et. Ne olmak var ne olmamak var.
Ay Allah'ım, kesin göz kapağı yaptıracaksın değil mi?
Kedi kışını görmüş derler bizim orada.
Onan nerede?
Aa ona...
Ha, onan nerede?
Terzi kendi söküğünü dikemez.
Ama göz için ne vereceğim?
Göz kapak ona mı?
Sen bir tane
Vereyim hemen.
Hemen hemen.
Abla.
Ha?
Abla.
Söyle.
Gözlerim zarar görüyor.
Neden?
Senin bu güzelliğin bizi ne yapacak be abla?
Lan beni dikili düşüreceğiz, nazardan götüreceğiz lan beni.
Allah'ım esirgesin seni.
Taksi oğlum ben şimdi çıkarıyorum şanssız ya. Aa, ben dedim ki şimdi mesai yok. Kendi kendine şarj olur biraz.
Evet.
O sür. YouTube kanalı için. Ameliyattan şimdi çıktım. Savaştan çıkmış gibi. Şu gözüm biraz acıyor. İyiyim ama.
Senin telefonun değil, onunki çok güzel çekiyor böyle.
Şimdi ameliyattan çıktım, doktorum burada.
Ama bugünlerde olan
<laughs> YouTube kanalında paylaşacağım.
Hayır. Hayır.
Ameliyat bitti. Geliyorum.
Yeter mi?
16'da çıkmıştım ameliyattan. Şu an gece saat 12 çeyrek. Ve bu kadar morardım. Pembe oldum pembe. Geçecek. Güzel olacak inşallah.